Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dji mini 3 Pro'nun içerisinde bir adaptör çıkmıyor. Bende olan 4 çeşit adaptör var. Hatta bunu en son satın aldım. Ve bunu alırken neye dikkat ettim, neye dikkat etmedim ya da neyi bilemedim. Böyle bir video çekeceğim. Biliyorum siz de bir araştırmaya girdiniz. Çok yazanlar oldu hangi adaptörle şarj etmeniz gibisinden. Arkadaşlar bunun için öncelikle yapmamız gereken bu pilin değerlerini bilmemiz gerekiyor. Yani bu pil kaç voltla şarj oluyor, kaç akımla şarj oluyor, kaç watt'a kadar destekliyor. DJI diyor ki işte minimum 30 watt kullanın. Bunun kendisi ortalama yanlış değilsem 37 watt'ta, 37 watt'ta şarj edebilirsiniz demiş. Ama bir adaptör göndermemiş. Biz hangi adaptörü almalıyız? Adaptör seçimimiz nasıl olmalı? Şimdi videomuzda detaylı olarak anlatalım. Arkadaşlar ilk öncelikle bu pili bakmamız gerekiyor. Pilde neye bakacağız? Pilde dikkat etmemiz gereken kısım şu. Diyor ki maksimum şarj voltaj. Yani maksimum yapabileceğimiz şarj voltajı. Yani sizin elinizde bir adaptör var. Diyelim ki daha büyük bir adaptör var ve 20 volt 5 amper verebiliyor. Siz bununla şarj edebilir misiniz? Mesela edemezsiniz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tabii buna dikkat etmemiz gerekiyor alırken. Ben mesela şu Huawei'nin yani süper şarj dediği 40 wattlık adaptörünü aldım. Evet, alırken şöyle kaç volt kaç watt olduğunu ben dikkat, yani daha doğrusu kaç volt kaç amper olduğuna dikkat etmedim. Dikkat etmediğim için de bu görmüş olduğunuz 40 wattlık şarj adaptörü benim drone'umu şarj etmiyor. Yani şarj ediyor ama 40 watt olarak şarj etmiyor. Ben şimdi pilimi geri takayım buraya. Drone'um da dursun. Şimdi neden bunu 40 wattla şarj etmiyor? Arkadaşlar bunun output'una bakmamız gerekiyor. Output'unda diyor ki bize 5 volt 2 amper yani 10 watt. Daha sonrasında diyor ki 9 volt 2 amper 18 watt'a tekabül ediyor. Ve bir de 10 volt 4 amper diyor. Bizim almamız gereken neydi? 40 watt'tı. 40 watt'ı 10 volt 4 amperle veriyor. Yani bizim bu görmüş olduğunuz pilin voltajını geçiyor. Yani 9 bunun hani sınırıdır. 8.75 zaten 9'la kabul ediyor. 9'u kabul ediyor sıkıntısız. Ama onu kabul etmiyor arkadaşlar. Bunu aldım, iade vereceğim mecbur. Çünkü bu benim hiç işimi görmüyor. Bir kere denedim, yani çok uzun sürdü. Hiç bakmamıştım. Direkt şarja taktım, şarj ediyor diye. Aldığınızda zaten yavaş şarjını anlarsınız. Piller, yani bu ışıklar çok yavaş yanıp söner. Çok yavaş olduğundan dolayı bilirsiniz ki hızlı şarj etmiyor. Bunu büyük ihtimalle ya 10 voltla şarj ediyordu ya 18 ile. Çünkü 9 volt alabildiği kadar amper alıyor. Amperi kendi sınırlıyordur. Şimdi bunu olmayacağını söyledim. Huawei'nin 40 wattlık bu hızlı şarjı olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle almayın. Boşuna almayın. Önümdeki küçük adaptörün de watt'una, yani output'una bakacağız. Bizim yapmamız gereken şey output'tan değer okumak.
5 voltta 1.55 amper, yani 9 wattmış bu. Şu görmüş olduğunuz 9 watt. Bununla şarj edemezsiniz arkadaşlar. 5 voltmuş. Bunu hani büyük ihtimalle çalıştırmayabilir. Işıklarına bile güç vermeyebilir. Bu ikisini es geçtim bakın. Biri 40 watt'tı. 10 volt olduğu için olmadı. 9 volt 2 amperini kullanıyor. Büyük ihtimalle o da 18 watt. Onda da hızlı şarj etmiyor. Bu ikisini eledik. Şimdi elimde iki tane, ikisiyle de hızlı şarj yaptığı bir alet var. Şu benim iPhone'un yani 20 voltluk bir adaptörü. Bu da Huawei'nin, bu da Xiaomi'nin 33 wattlık bir adaptörü arkadaşlar. Elimde iki tane var. İkisiyle de ben sorunsuz şekilde şarj ediyorum. Yani şu 1 saat 20 dakikada yapıyorsa bu 1 saat 10 dakikada şarj yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gelin bunların da output'una bakalım. Yani önereceğim şey aslında bu olacak arkadaşlar. Bunun hani bu direkt 20 watt. Yani 20 watt'ın da output'u nasıl arkadaşlar? 9 volt 2.22 amper. Yani 10 volt 2 amper olsaydı bu da olmayacaktı. 9 volt 2.2 amperle 20 watt'ı bize veriyor. Tabi bu 12 volt da veriyor, 9 volt da veriyor. Yani verdiği output'lar çok önemli. Mesela bu 40 voltlu bize dese ki 9 volt 4.5 ya da 4.4 amper verseydi bu kesinlikle olurdu. Ama vermediği için olmuyor. Bizim output'umuz 9 volt olacak. Şimdi burada bakacağımıza baktık. Bu önemli değil artık. Şimdi şuna bakacağız. Ya bu elimdeki 33 watt, yani Xiaomi'nin 33 wattlık bir adaptörü. Ama output'una baktığımızda bizim için işimize yarayacak neydi? 9 volt. Burada arkadaşlar bir tane 9 volt var ve 9 volt 3 amper veriyor. Yani 27 watt veriyor. Yani bizim aslında drone'u şarj edersek bununla 27 wattla şarj ediyoruz. DJI'de zaten minimum 30 öneriyor. Öneriyorsan ver kardeşim. Koy bir tane. Şundan koy. Koy 100 lira daha fazla koy. Sen 5 dolardan fazla koy. Yani biz bunu aramak, bunu bulmak gerçekten çok meziyetli, yani eziyetli. 30 watt'ın üzerinde nasıl var bulabileceğiz? Ben bakındım 9 volt 4 amper civarı bir şey arıyorum. Bulursam sizlerle de paylaşırım. Yani burada bir sürü 33'e kadar ne veriyor mesela? 11 volt 3 amper veriyor. Daha sonrasında 20 volt veriyor 1.3 amperle. Yani sizin yapmanız gereken, şu anlık almanız gereken arkadaşlar, acilse Xiaomi'nin bu 33 watt'ını alabilirsiniz. 27 watt'la sorunsuz şarj edersiniz. Ben dediğim gibi bu ikisiyle de şarj ediyorum. İkisinde de bir sıkıntım yok. Bataryalarda normal seyrinde şarj ediyor. Bataryayı zaten ben %0'a kadar indirmiyorum. Ama dediğim gibi 33, yani 36, 37, 40 bu arada 9 voltluk bir şey bulursam sizlerle de paylaşacağım. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.